Tanrı'nın şiiri diye bahsetmiştim günün birinde ondan. Bütün güzellikleri gülümsemek gibi küçük bir eylemle yenecek kadar kuvvetliydi çünkü. Bir satır ekleyip adını yazamadım şiirini. Ama, ama size şu kadarını söyleyebilirim. Aşktı onun adı. Ve ne zaman işitsem adımı sesinden, içimin sokaklarına çiçekler yağardı. Bir adım umut, bir adımı mümbitti kaldırıma. Saçlarının her teli ayrı bir mevsimdi anlayana. Avuçlarında gizlerdi gökyüzünü, çünkü gözlerine yansırdı bulutlar. Bana her dokunuşunda değişirdi mevsimim. Bahara çalardı yüzümün yorgun çizgileri. Hep bir telaşla sevdim onu. Avuçlarımdan kayıp gidecek gibi sevdim. Üzmeden sevdim. Tek bir yaprağını bile düşürmedim toprağa. Geri dönüp bakınca keşke diyorum. Keşke. Otogarda sarılma kuvvetini bulsaydım kendimde. Öyle bir sarılsaydım ki özlemek denilen şey utansaydı. Yeniden yazılsaydı aşka dair bütün şiirler ve her birinde isminin emaresi olsaydı. Yarın, yarın gecenin perdesini aralarken penceremin kenarında elimde sigaram, belki içimde biraz özlemle bu satırları yazıyorum. Ve bir kuş uçuruyorum yüreğimden yıldızlara doğru. Adına, adına hasret dediğim.